Şu anda.
Çekiyor baba. Yeni başlıyor. Gelin şöyle siz de çıkın.
Ha gelin şöyle de.
Evet, memleketimin güzel insanları.
Aynen öyle vallahi.
2 Nisan Salı gününden Çayıralan'dan herkese selam olsun diyeceğim. Gıdıklı'yı takip edip bir de yorum yaparsanız hakikaten sevineceğim. Bugün 3 videomuz var. Bu birinci videomuz. Şık'ın Mehmet'in, Şerafettin'in savaşı hapishaneye götüreceğim. Oradan bir video verebilir miyim bilmiyorum. Boğazyan'a gideceğiz. Onu vereceğim.
Hadi.
Size teşekkür ettim abi. İşiniz gücünüz rast gelsin. Bir el sallarsanız oraya oraya, bana değil oraya.
Hadi.
İşiniz gücünüz rast gitsin babacığım. Evet, savaşı CEO'yu Boğazyan'a götüreceğiz. Buradan bütün kader mahkumlarına selam olsun diyeceğim. Başka ne diyeceğim? Yorum yapmıyorsunuz. Yorum yaparsanız sevinirim diyeceğim. Evet, salı pazarımız var. Seçimi bitirdik, atlattık.
Deve dişi.
Evet, Bulgurcu dayımın önündeyim. Bakalım verebildiğimiz kadar uzakları yakın yapmanın mutluluğu ile diyeceğim. Hakikaten abone olup yorum yaparsanız sevinirim diyeceğim. Bakalım ne verebilirsek.
Deve dişi çekirdek, deve dişi. Hoş geldin kardeşim.
Hoş gördük abi, pazar olsun.
Allah razı olsun. Allah'a emanet ol kardeşim benim.
Nasılsın abim?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın kardeşim?
İdare ediyoruz abim. Pazar olsun diyeceğim, kolay gelsin.
İşin gücün rast gelsin. Deve dişi çekirdek, deve dişi.
Evet, baharın gelmesiyle ağaçlar, fidanlar, çiçekler gelmeye başladı. Çam ağaçları var burada. İleride dikmeler var. Elma, armut, kayısı. Evet, burada da baba kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol canım, hoş geldin.
Tezgahın çok hoş bugün. Hakikaten çok güzel gözüküyorsun.
Evet, teşekkür ettim.
Sarıkaya'nın gülüymüşsün abim. Varlığın daim olsun diyeceğim abim.
İnşallah.
Kolay gelsin.
Sağ olasın canım.
Pazar olsun abi.
Haydi paket tohum da geldi, al onu.
Abim uğurlar olsun. Bu da eski kameraman. Hakikaten çok kamera çekmişliği vardır. Sakup abim. Uğurlar olsun. Mehmet'e selam olsun buradan. Çoban Yusuf'un abisi. Bunun da hikayesi çok ama anlatmayacağım şimdi. Salif abim. Duzcu'nun Salif. Kolay gelsin abi, pazar olsun.
Eyvallah sana da.
Evet, salkım domates 35 lira, fiyatlar düştü. Geçen hafta 50 liraydı. Değil mi abim? Geçen hafta 50 idi. Bugün short videosunu arkadaşım gönderdi. Varlığı daim olsun. Bak yakışıklım.
Yok hadi. 102.
Yakışıklım. Gökhan.
102 132 lira amca, 133 lira.
Short videomuzu gönderdi. Yayınladık şu anda. Kolay gelsin. Bütün Altınoklara selam olsun buradan.
Gıdıklı dayı beğendi. Beğendi bugün.
Beğendim, çok güzeldi. Kolay gelsin abi. Düdüğe bas düdüğe. Geliyorum geliyorum, birazdan geliyorum. Evet, İbrahim abinin tezgahtayız. Osman abi pazar olsun. Ablacığım pazar olsun diyeceğim. Evet, pazarın gülü geldi bu sırada. Öttürüyor maşallah.
Çek çek çek, beni çekme la.
Bu da yılların eskitemediği kasap Ünal. Evet, Ünal kasap. Varlığı daim olsun diyeceğim. Ettiğini çekiyor yalnız, biraz sıkıntılı bu sıralar. Bir şey demeyeceğim. Görüşürüz abim, kolay gelsin, pazar olsun. Evet, burada Topal Hamza'nın tezgah diyeceğim. Fevzi abim çalışıyor. Kolay gelsin, pazar olsun Fevzi abim. Yenge pazar olsun.
50 lira ver, 50.
Fiyatlar hafiften kıpırdadı değil mi ablacığım, biraz ucuzladı. Yeni mekanı açtığınız hayırlı olsun diyeceğim. Evet. Hocamın kahvenin yanına mekanı açtık. Eski Zafer'in berber dükkanına. Kuru yemiş dükkanı. Bak aynı burada ne varsa aynısı orada da var. Daha güzel, daha design. Hayırlı olsun diyeceğim. Oradan da yakında videomuz gelecek. Bakalım hayırlısı. Bugün yalnız bir daha bir daha bir daha teşekkür alalım.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
Kolay gelsin abim, pazar olsun. Evet, yukarı gitmeyeceğim. Bugün böyle gideceğim. Bugün hakikaten 16-17 derece sıcak var. Bakalım hayırlısı. Evet, itinayla araba alınıyor, araba satılıyor. Furkan burada, Orhan burada.
Her ticaret var abi.
Evet, her ticaret var. Araba ne var? Elimizde mevcutta ne arabamız var?
Var işte. <laughs> Söyle.
Söyleyelim hemen ya.
Kedi göz Mercedes var. 200E var bir tane. Seat Toledo var. Doblo var.
Ha transporter var Furkan'ım, bunu da satarım. Ne diyorsun lan?
Evet. Telefon numarasını verelim hemen.
Ya söyle.
552 abi 925 29 38.
İtinayla araba alınır, satılır.
Ne diyorsun?
Satacak olduğunuz zaman da fiyat almadan satışa geçmeyin diyeceğim.
Daha yok köydeyim lan, gelmedim.
Kiralanır da. Onu da söyle devrim abi.
Evet, araç da kiralanıyormuş. Orhan bir bak. Öldürüyorsun beni.
Buyur Devrim Ustam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne diyorsun? Geleceğim he, ne oldu?
Pazar olsun abim.
Teşekkürler, sağ olasın abi.
Abim pazar olsun. Evet. Çöt Kadir'in Ramazan gidiyor. Demin gelmedi, arkadan yetiştik. Bak bir tane el salla. Seviliyorsun.
Yok yok.
Evet, Feyyaz abim burada. Paşa abim burada. Özgü'ye selam olsun. Evet, bizi seyreden herkese selam olsun. Uzaktaki, yakındaki, Avrupa'daki isim saydırmayın.
Evet. Özellikle yeğenlerime, İstanbul'a, Çanakkale'ye, Balıkesir'e, İzmir'e.
Evet. Türkiye'nin her yerine.
Hadi Avusturya'da da yeğenim var Barış. Hepsine selam.
Seviliyorsun abim. Özellikle Özgü'ye selam. Özgü'ye, Özgü'ye, Özgü'ye. Pazar olsun abim. Tezgah çok güzel gözüküyor.
Sen de güzel adamsın.
Seviliyorsun.
İşin rast gelsin.
Kısa mısın biraz? Tamam, kısaya bakayım hacı. Bak şu var.
Çorap beni çekme.
Bu ıcık pahalı ama şu çelik örgü.
Allah hayırlı uğurlu etsin oğlum.
İşin gücün rast gelsin anacığım. Hangi köydeniz ana?
Curalı.
Evet, buradan Curalı'ya selam olsun diyeceğim. Curalı'da videolarımız var. Akif'e selam olsun özellikle.
Tamam.
Keten'in oğluna.
Evet, komşumuz olur.
Evet, Keten'in oğlu da komşumuz oluyormuş.
Evet.
Evet, Yahya'ya da selam olsun, sürekli izliyor. Sefa'ya selam olsun.
Babam Ahıskalı, ben Ahıska Türklerinden.
Doğrudur anacığım.
He.
İşin gücün rast gelsin anacığım, görüşürüz.
Sağ ol, senin de teşekkür ederim.
Seviliyorsun anacığım.
Sağ ol.
Evet, bugün hakikaten pazarımızın başı ucu yok gibi gözüküyor. Abim pazar olsun.
Şurada güzel giysici var bak, onu çek. 10 numara.
Pazar olsun.
Sağ ol amca.
Abim seviliyorsun. Senin de abim. Kolay gelsin abim. Abim pazar olsun.
Evet.
Görüyorsun kurban oldum.
Mikail'in babası bu da Mikail'in. Oynamıyor etmiyor. Bize hiçbir şey vermiyor.
Tezgah çek.
Oyna diyorum oyna. Çekiyorum tezgahda.
Tezgah komple çek. Nari ablanı da çek.
Nari abla. Ne örüyorsun?
İyiyim.
Ne örüyorsun dedim. Ne öreyim ne öreyim diyeceğin.
Ne öreyim?
Ha öyle.
Benim kız ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Devrim abim diyor. <laughs> Çekiyor çekiyor de. Sizin tezgahı niye çekmiyor baba ya diyor.
Aha çektik işte. Evet bugün de böyle oldu diyeceğim. Bakalım.
Evet.
Şıkıdayım pazar olsun.
Sağ ol kurban.
Avrupa'ya selam olsun. Bizi izleyen herkese selam olsun.
Hadi güle güle.
Anacığım görüşürüz.
Bak hele. Tabii
Evet baharın gelmesiyle yazın gelmesiyle pırtı yerimiz bayağı büyüdü. Kolay gelsin, pazar olsun. Pazar olsun. Abim pazar olsun. Pazar olsun. Evet yazın gelmesiyle pırtı yerimiz hakikaten Aknurların evinin önüne kadar geldi diyeceğim. Ziya abim kolay gelsin.
Önemli değil baba da öbür müşteri de laf kakıyor. Açık malı satıyor, kullanılmış malı satıyor. Doğru, haklısın.
Evet pazarın sonuna geldik. Baktığınız yer aydınlık olsun, gününüz güzel olsun. Salı videomuz böyle bitiyor. İki tane videomuz var. Akşam yemek var, onu çekeceğim. CEO'yu hapishaneye götüreceğim. Çıkın Şeref'in, Şerafettin'in savaşı CEO'yu. Baktığınız yer aydınlık olsun.